yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa yüz otuz üç cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa bin üç yüz otuz bir. Ahilik Teşkilatı ilkeleri arasında helal kazanç için çalışmak, ilim sahibi olmak, güzel ahlak sahibi olmak, namazları vaktinde kılmak, haramlardan kaçınmak, yalan söylememek, iyi arkadaş seçmek ve bir meslek sahibi olmak vardır. Buna göre ahilik teşkilatı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Öncelikli amacı kaliteli mal üretilmesidir. B. Meslek seçiminde önemli bir yere sahiptir. C. Hükümete karşı esnafı temsil etmiştir. D. Esnafın dürüst ve ahlaklı yetişmesine amaçlamıştır. Cevap D. İkinci tarih boyunca Türkler, toplumsal dayanışma ve yardımlaşmaya önem vermişlerdir. Selçuklu döneminde gelişme gösteren vakıflar, Osmanlı döneminde üst seviyeye çıkmıştır. Vakıflar toplumun sosyal, ekonomik ve kültürel hayatına geniş ölçüde katkıda bulunmuştur. Buna göre vakıflar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Birçok Türk devletinde görülmüştür. B. Faaliyet alanları çok geniştir. C. Bireysel çıkarları ön planda tutmuşlardır. D. Toplumun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışmışlardır. Cevap C. Üçüncü tımar, devlete ait arazinin, savaşlarda yararlılığı görülen, kale yapım ve tamirinde bulunan, devlete hizmet eden askerlere ve diğer hizmetlerde bulunan kişilere verilmesidir. Bu sistemde toprağın işlenerek vergilendirilmesi esas alınmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin amaçlarından biri değildir? A. Hazineye yük olmadan asker yetiştirmek. B. Üretimde sürekliliği sağlamak. C. Devletin yönetim anlayışını değiştirmek. D. Toprağın boş kalmasını önlemek. Cevap C. Dördüncü ülkeler yetiştirdiği veya ürettiği ürünleri kendilerine kazanç sağlamak için diğer ülkelere satarlar, ihtiyaç duydukları ürünleri ise satın alırlar. Bu alışverişte sadece alışveriş yapan iki devlet değil, aynı zamanda ticaretin yapıldığı yollar üzerindeki devletler de kazanç sağlar. Bu nedenle tarih boyunca ticaret yolları üzerinde bulunan devletler daha gelişmiş ve güçlenmişlerdir. Metne göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? A. Ticaret yolları ülke ekonomileri için önemli bir gelir kaynağıdır.
B. Ülkeler yeraltı kaynakları sayesinde zenginleşmişlerdir. C. Teknolojinin gelişmesiyle ticaret daha yaygınlaşmıştır. D. Devletler en güvenli ticaret yollarını tercih etmişlerdir. Cevap A. Beşinci aşağıdaki vakıf kuruluşlarından hangisinin gösterdiği faaliyet alanı yanlış eşleştirilmiştir? A. Darüşşifa Sağlık. B. Aşevi Kültür. C. Medrese Eğitim. D. Cami Dini. Cevap B. Altıncı aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabı ile başlayan sosyal ve ekonomik hayattaki değişimlerden biri değildir? A. Üretim teknolojisindeki gelişmeler ile nüfusun belli noktalara toplanması ve şehirleşmenin ortaya çıkması. B. Üretimde makinelerin payının artmasıyla işsizliğin ortaya çıkması. C. Sanayileşme ile hem ülkelerin hem de insanların refah seviyelerinin artması. D. Üretim teknolojisinin gelişmesiyle tarımsal üretimin azalması. Cevap D. yedinci Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa yüz otuz üç cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.